Değer katacak, sizlerin önemli bir ihtiyacını giderecek güzel bir yatırım vesilesiyle Bursa Büyükşehir Belediye'mizin tamamladığı Yenişehir Kapalı Pazar Yeri'nin resmi açılış töreni vesilesiyle sizlerin huzurundayız. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, bakın bugün sabahtan beri hangi işleri yaptık? Önce adliyenin önündeki önemli bir kavşağın açılışını gerçekleştirdik. Ardından Gürsu Belediye'mizin tamamladığı Profesör Doktor Necmettin Erbakan Kültür Merkezi'nin açılışını yaptık. Şimdi Yenişehir'deyiz. Burada gerçekten vatandaşlarımızın ihtiyacını giderecek mescidiyle, farklı kapalı alanlarıyla entegre bir pazar yerinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Sadece bir günde üç tane açılışı hep beraber arkadaşlarımızla gerçekleştirdik. Ve durmayacağız. Bundan sonra da bugün programlarımız var. dört Mayıs'a kadar açılışlarımıza son sürat devam edeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz yirmi bir yıldır bu ülkede taş üstüne taş koymanın, vatandaşlarımızı hak ettikleri hizmetlerle, yatırımlarla buluşturmanın derdinde olan bir siyasi hareketiz. Ve bunun gibi açılışlarla her bir şehrimize, her bir ilçemize aslında hizmet etmeye çalışıyoruz. Ve bu yola sizlerin desteğiyle, sizlerin katkısıyla, sizlerin takdiriyle, Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, biz yapmanın derdindeyiz. Üretmenin derdindeyiz. Ama bu ülkede hep yıkımdan yana, eleştirmekten yana, iftiradan yana, hakaretten yana olan bir muhalefetle de karşı karşıyayız. Biz ne zaman bir icraat yapmaya kalksak, biz ne zaman bir hizmeti bu ülkeyle buluşturmak istesek, bizim karşımıza dikilen bir muhalefet var. İşte buraya neyle geldik? Türkiye'nin otomobiliyle geldik, değil mi? Kanlı canlı bu otomobili görüyorsunuz, değil mi? Peki biz bunu ilk Türkiye'ye tanıttığımız andan itibaren bize neler söylediklerini de hatırlıyorsunuz, değil mi?
Otomobilini yapamazsınız dediler mi? Bunun fabrikası nerede dediler mi? Bu otomobili siz yurt dışından getiriyorsunuz dediler mi? Bu otomobili kimse satın almaz dediler mi? Hepsi yanlış çıktı mı? Hepsi yalan çıktı mı? Bakın Türkiye'nin otomobiliyle buraya geldik. Ne diyorlar? Siz bunu yurt dışından, İtalya'dan getiriyorsunuz diyorlar değil mi? Be Aynen maket diyorlar. Sen bir kornasına bas bakalım, maket mi değil mi bir duyalım. Bas kornasına. Şimdi biz zannediyoruz ki bunlar kötü niyetinden bu araba İtalya'dan geldi diyorlar. Ama ben zannet, ben öğrendim ki, ben anladım ki bunlar cehaletlerinden bunu diyorlar. Bunlar ne zannediyormuş biliyor musunuz? Gemlik İtalya'da zannediyormuş, İtalya'da. Karşımızda Türkiye'den bir haber, Bursa'dan bir haber, Gemlik'ten bir haber, bir muhalefet var. Ama biz onlara Türkiye'yi de, Bursa'yı da, Gemlik'i de öğreteceğiz değil mi? Sizler bugüne kadar olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında dimdik duracak mısınız? Sandıktan Cumhur İttifakı'nı büyük bir çoğunlukla çıkaracak mısınız? Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, bakınız karşımızda bir çıkar koalisyonu var. Ben sana bakanlık vereyim, sen bana oyunu ver. Ben sana listelerde yer vereyim, sen bana oyunu ver. Sana Cumhurbaşkanı yardımcılığı verdim, sana bakanlık verdim diyen bir pazarlık koalisyonu var. Öyle rahat Cumhurbaşkanı yardımcılığı dağıtıyorlar ki emin olun karpuz dilimini bu kadar rahat dağıtmazsınız. Ama bu pazarlık koalisyonu nasıl bu masada birbirine girdi, emin olun bundan sonra da birbirine girecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah'ın izniyle bunlar sandıkta tarihin çöplüğüne gömülecekler. Biz bu pazarlık koalisyonunu tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Eski Türkiye kalıntılarını tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Bakın eskiden hep böyleydi biliyor musunuz? Koalisyonlar vardı. Otururlardı, bir milletvekili bana ver, iki tane bakanlık sana vereyim. Ondan sonra birbirleriyle mücadele etmekten bu ülkeye hizmet edemezlerdi. İşte aynı zihniyeti Türkiye'ye getirmeye çalışanlar var. Ama biz buna müsaade etmeyeceğiz. Biz pazarlıkların değil, Bu ülkeye hizmet etmenin derdinde olanları Allah'ın izniyle iktidara taşıyacağız. Ve Türkiye'ye hizmet etmeye devam edeceğiz. Biz ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Biz hangi projeleri hayata geçirmemiz gerektiğini biliyoruz. Yol haritalarımız belli. Ama bu yol haritalarını uygulamak kolay değil değerli kardeşlerim. Bunları uygulayabilmek için Türkiye gemisine önemli bir kaptan lazım. Becerikli bir kaptan lazım. Ciddi bir kaptan lazım. Bu kaptan kim? Recep Tayyip Erdoğan. İnşallah onun liderliğinde yolumuza devam edeceğiz. Bu ülkeye layık olduğu hizmetleri kazandıracağız. Bakınız karşımızda yalanlarla milletimizi aldatmaya çalışan insanlar var. Siyaseti yalan söylemek sanan insanlar var. Bu yedili koalisyonun genel Cumhurbaşkanı adayı var. Kim o? Kılıçdaroğlu. Bay Bay Kemal, Bay Bay Kemal. Bakın Bay Bay Kemal bundan önce Şanlıurfa'ya gitti. Ne dedi? Şanlıurfa'da belediyeyi bize verin, biz bütün çiftçilerimize elektriği bedava vereceğiz dedi. Şimdi biz soralım. Burada Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var mı? Gemlik Belediyesi kimde? Mudanya Belediyesi kimde? C H P'de. Peki orada çiftçiye elektriği bedava veriyorlar mı? Vermiyorlar. Çünkü bunlar yalancı değerli kardeşlerim. Milleti aldatarak oy toplayacaklarını zannediyorlar. Ama biz bunlara fırsat vermeyeceğiz. Bunların yalanlarını Allah'ın izniyle sandığa gömeceğiz. Ve yolumuza aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Çünkü bizim bir sevdamız var. Bizim sevdamız Türkiye. Bizim bir davamız var. Bizim davamız bu ülkeye hizmet etmek. Ve Cumhur İttifakı'yla her bir arkadaşımızla inşallah bu hizmet kervanına devam edeceğiz. Yeter ki biz bir olalım, beraber olalım, hep birlikte ay yıldızla al bayrağımıza hizmet etmeye devam edelim. Değerli kardeşlerim, bakınız bu dönemde sizlerin takdiriyle, sizlerin desteğiyle ben Bursa'ya hizmet etmek istiyorum. Bu şehre, bu ilçeye hizmet etmek istiyorum. Zaten Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz bu şehre, bu ilçeye hizmetler kazandırmak için başkanımızla çalışıyorduk. Kooperatiflerimizle ilgili projeler yaptık.
Buranın önemli bir ürünü olan birini, biberin coğrafi işaretini vermek için beraber çalıştık. İnşallah önümüzdeki dönemde de bu çalışmalara devam edeceğiz. Ama benim bir kırgınlığım var, onu söylemem lazım. Bakınız, biber burası için önemli değil mi? Coğrafi işaretini kim verdi? Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı verdi değil mi? Ama biz hiç biber görmedik. Başkanım, nerede bu biberin ikramı? Bak, biz kucak dolusu sevgimizle buraya geldik ama sizin biberinizi görmedik. Onun için biberi ihmal etmemeniz lazım. Bizi bunu Türkiye'ye tanıtmamız lazım. Burası tarımın önemli olduğu bir ilçe. Hayvancılığın önemli olduğu bir ilçe. Burada tarım hayvancılığa dönük projeleri yapacağız. Bu ilçeyi kalkındırmak için çalışacağız. Ama başkanımızın bir organize sanayi bölgesi projesi var. Benimle bununla ilgili olarak görüştü. Bu ilçeye ne gerekiyorsa biz gereğini yapmak için varız. O projeyi de Allah'ın izniyle destekleyeceğiz. Başkanımız bu ilçeye hangi hizmeti getirecekse onun yanında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz duracağız. Değerli kardeşlerim, bereket yağıyor, yağmur yağıyor. Tabii arabada biraz ıslanıyor, içini ıslatmamak lazım. Ama işin latifesi, biz daha bu yağmurlar altında çok ıslanacağız. Çünkü bu sevdayı beraber yaşayacağız. Ben tekrar bu güzel açılışta, ilçemize hizmet edecek bu açılışta bizlerle beraber olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a çok teşekkür ediyoruz efendim. Değerli Bakanımızı hemen uğurlamıyoruz. Günün anısına Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Davut Aydın, Bakan Bey'e şükranlarımızın bir ifadesi olarak hediye takdiminde bulunacaktır. Buyursunlar efendim. Sayın Valim, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli il başkanları, değerli ilçe yöneticileri, değerli parti yöneticileri, belediye meclis üyelerimiz, milletvekili adaylarımız, kıymetli protokolümüzü Yenişehir Kapalı Pazar alanımızın açılış kurdelasını hep birlikte kesmeye davet ediyorum efendim. Buyursunlar.
Öğretmeni, öğrencisi, emeklisi, işçisi, şer odaklarına karşı demokrasi bekçisi. Ülkemin geleceği sayende kurtulacak Cumhur İttifakı'nın.
Buyurun buyurun. Evet. Hazır mıyız? Yenişehir bunu Bursa duymaz. Hazır mıyız? Öyle bir gür sesle hayırlı olsun diyelim ki Millet İttifakı Yenişehir'den korksun. Var mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Büyükşehir Belediye'mizin tamamladığı Yenişehir Kapalı Pazar Yeri projemiz ilçemize, şehrimize, aziz vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Yenişehir Kapalı Pazar Alanı, Yenişehir ilçemize, Bursa'mıza, kent insanımıza, pazarcı esnafımıza hayırlı uğurlu olsun.
Ülkemin geleceği sayende kurtulacak Cumhur İttifakı'nın onurlu destekçisi, Cumhur İttifakı'nın onurlu destekçisi. Lay la la lay lay la la, lay la la lay lay la la. Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı. Lay la la lay lay la la, lay la la lay lay la la. Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı.